Şimdi arkadaşlar, transaction yapısını da bilmemiz lazım. Veri tabanı yönetim sistemlerinde veri tabanı üzerindeki işlemlerin bir çalışma mantalitesi var. Herhangi bir fiziksel arıza durumunda veri tabanındaki tutarlılığı nasıl sağlıyoruz? Bu transaction'ların konusu. Bir örnekle başlayabiliriz. Şimdi diyelim ki biz iki işlemi beraber yapacağız. İki işlem beraber, birinci işlem veri silmek olsun. Veri tabanından veriyi sileceğiz. Daha sonra bu sildiğimiz veriyi de başka bir yere kaydedeceğiz. Veriyi kaydetmek olsun, tamam mı? Backup işlemi yaparken mesela böyle bir şey yapıyoruz. Önce veriyi siliyoruz, bellekte tutuyoruz. O veriyi başka bir tabloya kaydediyoruz. Ama normal tablodan siliniyor, değil mi? Bu arada diyelim ki bu iki işlemi gerçekleştirirken arada bir problem yaşadık. Nedir? İşte fiziksel bir arıza oldu. Sistem restart attı. Server çöktü. Neyse, bir şey oldu. Bu iki işlem arasında bir şey olduğu zaman veri silinmiş oldu ama kaydedilmemiş oldu. Yani bu iki işlemin birisi gerçekleşti fakat ikincisi gerçekleşmedi. Ne yaptık? Dolayısıyla biz veri kaybına uğradık burada. Bunu engellemek için bu iki işlemi transaction bloğu içinde yazmamız gerekir. Çünkü tutarlılığımızı ancak bu transaction tamamı gerçekleştiğinde biz sağlayabiliyoruz veri tabanı üzerinde, değil mi? Yani veriyi sildim ama kaydedemediysem verim kaybolmuş oldu. Bu iki işlem beraber gerçekleşirse bu işlemi yap. Yoksa veriyi silme, geri al diyebilmem gerekiyor. Transaction işleminin dört tane ana temel oturduğu ayak var. İşte atomicity, consistency, isolation, durability diye. Atomicity ne demek? Transaction işlemini bir bütün olarak görür. O bütünü gerçekleştirdikten sonra ya o bütün başarılı olur ya da başarısız olur. İki işlem beraber ya gerçekleşir ya da ikisi de gerçekleşmez. Yani transaction blokları bir bütün olarak görülür. Tutarlılık, transaction işlemi sonucunda veri tabanında verinin geçerli durumundan bir sonraki geçerli duruma geçmesidir. Yani veri tabanındaki tutarlı olan durumlar transaction eğer başarılı bir şekilde gerçekleşmişse yine tutarlı hale gelir. Ama başarısız olmuşsa tekrar geriye alınır. Tutarlı duruma getirilir veri tabanı. Isolation, aynı anda aynı veri üzerinde birden fazla transaction değiştirme gereksinimi olabilir diyor. Transaction'ların birbirlerinin işlemlerinden etkilenmemesi için işlemler seri olarak yapılır. Birden fazla transaction işlemi gerçekleştirilecek diyelim. Bunlar bir sıraya girer. Tablo o işlem yapılırken kilitlenir. Geçen trigger'da bahsettim ya.
Tablo kilitlenir. Tablonun üzerinde başka bir işlem yapamazsınız. Sadece o işlemi yapabilirsiniz. Yani o transaction bloğu gerçekleştirdikten sonra ya başarılı olur ya da başarısız olur. Ondan sonra başka bir işleme tablolar açılır. Onun dışında kitle olur. Isolation adımı da bunu söylüyor. Dayanıklılık ne diyormuş? Transaction sırasında fiziksel veya işlemsel bir hata olması durumunda sistemin kendisini bir önceki geçerli veri durumuna döndürebilme kabiliyetidir. Şimdi burada iki tane şey var. Kelime var bilmemiz gereken. Commit ve rollback. Commit ve rollback, tamam mı? Şimdi bir transaction işlemi gerçekleşirken işte birinci işlem gerçekleşti, ikincisi gerçekleşti, üçüncüsü gerçekleşemedi diyelim. Üçüncüsü gerçekleşmedi. O zaman rollback yapıp geri ilk baştaki duruma geri dönüyoruz. Yani bu yapılan işlemler geri alınır. Şu an buradaki görselde şunu görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane diyelim ki işlem gerçekleştireceğiz. Beşinci bunlar gerçekleştirirsek transaction bitmiş olacak. Algoritma gibi. Burada başladık. Birincisi oldu, ikincisi oldu. Diyelim ki şurada bir problem yaşadın. Geri rollback yapman gerekir. Eğer ki hepsini gelirsen commit yapıyorsun. Commit yaptıktan sonra veri tabanı tabloları diğer işlemler için tekrar açılır. Ama bu süreçte, yani bu işlemleri yaparken tablolar hep kilitli olarak kalır. Başka işlem yaptıramazsın üzerinde. Şimdi transaction bloğunu nasıl yazıyoruz? Begin transaction diye başlıyoruz. Eğer ki begin try catch bloğunu alıyorsun. Yani catch'te rollback yapıyorsun. Şöyle. Nasıl exception atıyoruz ya Java'da falan. Exception. Hani bir şey deniyoruz. Mesela veri tabanına bağlanmayı deniyoruz. Bir şey olursa bağlanamadı diye exception atıyoruz, değil mi? Burada da bir işlem yapmayı deniyorsun. Begin try end try içerisinde o işlemi, mesela burada dört tane işlem var. Dört işlemi yapmayı deniyorsun. Eğer ki başarırsan commit yapıyorsun. Ama başaramazsan rollback yapıyorsun. Rollback ne demek? Bu yapılan işlemlerin hepsini geri al demek. Rollback. Eğer ki arada üçüncüde diyelim ki bir şey oldu. Rollback yaparak geri alıyorsun. Yine şuradaki işlemde bakarsınız. Birinci işlem başarılıysa ikinciye geçiyor. İkinci başarılıysa üçüncüye geçiyor. Üçüncü başarısız oldu diyelim. İlk başa geri dönüyoruz. Rollback yapıyoruz. Buradaki iki terim önemli. Transaction'lardaki commit ve rollback. Tamam mı? Bunlar yeni sizin için şu an. Soru var mı? Commit ve rollback ile alakalı.
Commit yapılırsa da transaction bloğu gerçekleşmiş oluyor. Veri tabanı tabloları kilitten çözülüyor. Sonra sıradaki transaction geliyor. Artık sıradaki transaction için bu sefer kilitleniyor tablolar. O işlem gerçekleşmeye çalışıyor. Mesela şurada bir örnek var. Begin transaction demişiz. En son commit transaction. Bu arada iki tane insert oluyor arkadaşlar. Bakalım birinci insert ne yapıyor? Order tablosuna yeni bir kayıt ekliyor. Yani ne? Siparişler tablosuna yeni bir kayıt ekliyor. Kişinin adresini girmiş buraya. İkincisi kişinin verdiği siparişin detaylarını, hangi ürünü kaç tane gelmiş, girmiş falan filan. Eğer bu ikisi beraber kayıt edilirse commit yapılıyor. Eğer diyelim ki sadece kişinin adres bilgisini girdin ama verdiği siparişin detaylarını girmedin. Arada bir şey oldu. Elektrik kesildi. Sistem kapandı. Ne yapacaksın? Bu veri senin tablonda girilmiş olmuş oldu ama siparişi olmamış oldu. Yani senin tablonda ekstra bir kişi var ama siparişi yok. Bilmiyorsun yani siparişini. Veri tabanında tutarsızlık meydana getiriyor bu. Dolayısıyla bunun eklemeyi geri alman lazım. Müşterinin de bundan haberdar olması lazım tabii ki. Bu transaction gerçekleşmediği için sipariş başarıyla tamamlanamadı diye bir şey döndürüyor. Hem yazı döndürüyoruz hem de rollback yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Transaction'ı, yani yaptığımız işlemleri geri alıyoruz. Tamam mı? Mantıklı değil mi? Evet.